Saygıdeğer öğrenci arkadaşlarım, anlatılan her konunun sizler için konu anlaşıldı mı adında tarama denemeleri hazırladım. Soru çözümlerim taktik bazlı olup kısa sürede çözebilmek, soruya bakış açımızı görebilmek adına siz değerli hocalarıma, öğrencilerime yardımcı olacaktır. Sizlerden ricam her soruyu ekranda gördükten sonra durdurun, önce kendiniz çözün, sonrasında videoyu devam ettirdiğinizde açıklamayı can kulağıyla dinleyin. Sonundaki değerlendirmeyi de mutlaka dikkate alın. Buyurun başlayalım. Konu başlığımız dış kuvvetlerden buzullar. Buzul kütlesinin önüne katarak taşıdığı ve erime bölgesinde biriktirdiği yığınlardır. Yani buzulun getirdiği topraklardan bahsediyor arkadaşlar. Bunun adı morendir. Bu yığınların kalınlığı bazen elli altmış metreyi bulmaktadır. Bunu sormuş hangisidir diye. Cevabımız moren olacak. Tafoni rüzgar aşındırması sonucu oluşan delikli kaya parçalarıdır. Lös rüzgarın getirdiği topraktır. Hörgüç kaya üzerinden buzul geçmiş kaya parçasıdır. Sirk gölü buzulun ağırlığından dolayı alt kısmını oymasıdır. Buzulların oluşumu iklime bağlıdır. Buna göre aşağıdaki alanlardan hangisi buzul şekillerinin yaygın olarak görüldüğü yerlerdendir? Arkadaşlar buzullar genelde kutba yakın olan yerlerde olur. Bu yüzden şıklar arasında kutba en yakın Adana'dır. İskandinavya Yarımadası yani Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka gibi ülkelerin bulunduğu mekanlarda diğer şıklardan daha çok buzul olduğu söylenebilir. Ve bu gibi yerlerde görülen buzul matematik konumundan dolayıdır. Arkadaşlarım ülkemizde de buzul var, yok değil. Ama Türkiye'deki buzullar yüksek kesimlerde. Bu da Türkiye'nin özel konumuyla alakalıdır. Onu da burada belirtmiş olalım. Buzul aşındırmasıyla oluşan yer şekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Bakalım. Sirk çanağı buzulun ağırlığından dolayı alt kısmı oyması, buzul vadisi içine buzul girmiş akarsu vadilerine buzul vadisi diyoruz, aşındırmayla U haline getirebilir. Asılı vadi ana buzul vadisine yandan bağlanmış, yukarıda kalmış tekne şeklindeki vadilerdir. Doğru. Hörgüç kaya üzerinden buzul geçmiş kaya parçasıdır. Bunların hepsi aşındırma. Ama mantar kaya rüzgar aşındırma şeklidir arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Kutup, yukarıda verilen buzul türlerinden hangilerine yalnızca kutuplara yakın yerlerde rastlanır? Arkadaşlarım kutuplara yakın yerde rastlanabilmesi için orta ya da ekvatoral kuşakta görülmemesi gerekiyor. Bu da sadece kutuplara has örtü buzulunun olduğunu gösterebilir. Sirk buzulu yüksek yerlerde buzulun ağırlığınca altı oyması, vadi buzulu yine akarsu vadilerine girmiş buzullar, takke buzulu dağın tepesindeki buzullar ki aldı ki benim Ağrı Dağım'ın, Erciyes Dağı'mın tepesinde de takke buzulları var. Örtü buzulu sadece geniş alanlarda görülen buzul kütleleridir. Antarktika ya da Grönland gibi kutba yakın yerlerde ancak bunu görebiliriz. Yani cevabımız Bursa. Geniş kara parçalarını kaplayacak büyüklükteki buzullara örtü buzulu denir ve sadece kutba yakın olan yerlerde görülür biliyorsunuz. Aşağıdaki alanlardan hangisinde örtü buzullarının bulunması beklenmez demiş. Arkadaşlarım İskandinav Yarımadası, Kanada'nın kuzeyi, Rusya'nın kuzeyi, Şili'nin güneyi bunlar kutba yakın olan yerler ama Fas ekvatora yakın olan bir mekan, hatta Sahra'nın hemen üst kısmında buralarda örtü buzullarına rastlamak imkansızdır. Belki ileride çok büyük bir iklim değişikliği olur, olur ama şu an için yok.
Türkiye'de çok sayıda buzul vadisi ve sirk gölüne rastlanması aşağıdakilerden hangisinden kaynaklanır demiş. Dediğim gibi arkadaşlar biraz önce bir açıklama yapmıştım. Ülkemizde de buzul vardır ama varlığı yükseltiyle açıklanabilir. Yükseltinin fazla olması Türkiye'de buzulların görüldüğüne kanıttır. Başka bir etkisi yoktur. Türkiye'de buzul aşındırma ve biriktirme şekillerine üç bin metreden daha yüksek yerlerde rastlanır. Hangisinde rastlanmaz demiş. Bu soru çoğu zaman geliyor arkadaşlar karşımıza. Ve bazı dağlar var, bu dağları kesinlikle bilmek zorundayız. Ağrı, Cudi, Toros, Kaçkar buralarda vardır ama Yıldız Dağları gibi, Nur Dağları gibi, İzmir'deki Bozdağlar gibi, yine Karadeniz'in ortasındaki Canik Dağları gibi dağlarımızda yoktur ve Ö S Y M bu dört beş dağı çok fazla kullanıyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Uludağ'daki Karagöl, Elmalı ve Kilimli gölleri buzulların aşındırdığı çukurların zamanla suyla dolması sonucunda oluşmuştur. Bu tür göl çukurlarına ne ad verilir demiş. Biraz önce de söyledim, buzulun kendi ağırlığınca alt kısmı oymasıyla oluşan çukurluğa sirk denir arkadaşlar. Lapya, e, karstik en küçük aşındırma şeklidir. Obruk yer altındaki mağaraların tabanının çökmesiyle oluşan çukurluktur. Moren buzulun taşıdığı topraktır. Polye de karstik en büyük aşındırma şeklidir. Onları da açıklayalım ki en azından bilelim sebeplerini. Türkiye'deki buzullaşma olayları dünya genelinde Senozoik zamanda görülen buzullaşma hareketlerinden etkilenmiştir. Buzul aşındırması ve biriktirmesi sonucu oluşan yer şekillerine aşağıdaki dağlardan hangisinde rastlanma olasılığı daha fazladır demiş. Bakalım Ağrı Dağı'nda var. Cilo Dağı Hakkari'deki en çok buzulun oluştuğu dağdır arkadaşlar. Buralarda rastlanır. Cevap Adana olabilir. Erciyes Dağı var. Amanos Dağları'nda yine aynı şekilde kısmen de olsa var diyelim. Süphan Dağı'nda olabilir. Mandra Dağı asla yok. Yıldız Dağı'nda asla yok. Kaçkar'da olsa bile. Karaca Dağı'da yok. Nur Dağları'nda yok. O yüzden burada A ve B üzerinde durursak A daha baskın olarak karşımıza çıkacaktır. Sander Ovası geniş moren düzlüğüdür. Yani buzulun getirip biriktirdiği birikinti şekillerindendir arkadaşlar. Geniş ovalarda biriken buzulun getirdiği malzemeler Sander Ovası anlamına gelir. Eğer bir köstebek yuvası gibi öbek öbek yığılmışsa ona durimlin, eğimin azaldığı yerlerde buzulun getirdiği toprağın adı moren, yılan gibi tepeler şeklinde biriktirmişse adı eskerdir. Bu dördü buzul biriktirme şeklidir. Buna göre aşağıda verilen alanlardan hangisinde Sander Ovası'na rastlanır demiş. E o zaman buzulların etkili olduğu bir mekan bizim için cevap olacaktır. Kıyı Ege, Çatalca, Yıldız Dağları, Çarşamba, Erciyes olsa olsa Erciyes Dağı'nda olur. Evet, devam edelim. Türkiye'de en fazla ve en az etkiye sahip olan dış kuvvetler aşağıdakilerden hangisinde bir arada verilmiştir? Türkiye'de dış kuvvetler içerisinde en çok etkili olan akarsulardır. En az etkili olan da buzullardır arkadaşlar. Bu bir bilgi sorusudur. Size hemen iç kuvvetlerden de söyleyeyim. Türkiye'de en çok iç kuvvet hangi iç kuvvet etkilidir derse orojenez diyeceğiz. En az etkili olan iç kuvvet derse epirojenez diyeceğiz arkadaşlar.
Buzul kütlesinin önüne katarak aşağı taşıdığı ve erime bölgesinde biriktirdiği yığıntılara ne diyorduk? Moren diyorduk arkadaşlar. Bunu sormuş. Büyük ihtimalle cevap morendir. Buzulların oluşumu iklime bağımlıdır. Buna göre aşağıdaki alanlardan hangisi buzul şekillerinin yaygın olarak görüldüğü yerlerdendir? Şimdi özellikle kutba yakın olan yerleri seçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız, bakıyorum, İskandinavya Yarımadası, yani Norveç, İsveç, Finlandiya gibi yerlerin olduğu kısımlardır. Buzul aşındırmasıyla oluşan yer şekilleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Buzul aşındırması arkadaşlar sirk çanağı, buzul vadisi, asılı vadi ve hörgüç kayayı alabilirsiniz ama mantar kaya bir rüzgar aşındırma şeklidir, bunu alamayız. Yukarıda verilen buzul türlerinden hangilerine yalnızca kutuplara yakın yerlerde rastlanır demiş. Kutuplara yakın yerler genelde örtü buzullarının olduğu mekanlardır. Cevabımız sadece dört olacaktır. Yukarıdaki açıklamada gelen geçen göl oluşumlarına aşağıdaki ülkelerden hangisinde deniz seviyesine daha yakın yüksekliklerde rastlanır gibi bir sorumuz var şimdi. Bakalım. Sirk çanakları yüksek dağlarda küçük buzul kütlelerinin aşındırmasıyla oluşan çukurlardır. Bunlardan bir kısmı suyla dolarak göl haline gelmektedir. Yani buzul göllerinden bahsediyor ki dünyada buzul gölü dediğinizde aklınıza Finlandiya gelmesi lazım. Göller ülkesi olarak da bilinir. Cevabımız Bursa'dır. Yukarıdakilerden hangilerinde biriktir, birlikte verilen yer şekilleri farklı dış kuvvetler tarafından oluşturulmuştur demiş. Bakalım, moren buzul biriktirme şekli, sirk buzul aşındırma şekli. İkisi de buzul. Geçtik. Mantar kaya rüzgar aşındırma, barkan rüzgar biriktirme. Geçtik. Menderes akarsu aşındırma, delta akarsu biriktirme. Geçtik. Lagün dalga biriktirme, tombolo dalga biriktirme. Geçtik. Falez dalga aşındırma, vadi akarsu aşındırma. Her ikisini de oluşturan kuvvet farklı olduğu için cevabımız üç olacak. Devam ediyoruz. Size arkadaşlar kalıcı kar sınırını gösteren bir şekil vermişler. Enleme bağlı olarak biliyorsunuz ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı deniz seviyesine yaklaşmaktadır. Kalıcı kar sınırının bu şekildeki gibi değişmesinde etkili olan temel etken aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabii ki enlem diyeceksiniz ya da dünyanın şekli diyebilirsiniz. Bu ikisini ifade eden bir şık sizin için cevap olarak yeterlidir. Ortalama yükselti hayır. Güneş ışınlarının düşme açısı evet olabilir. Kıta buzullarının yayılış alanı, epirojik hareketler, orojenik hareketlere bağlı olarak kıvrım dağlarının oluşması. Arkadaşlar burada dünyanın şeklinden dolayı ya da enlemden dolayı ya da bununla beraber ilintili olarak güneş ışınlarının geliş açısından kaynaklı kalıcı kar sınırı kutuplara gidildikçe azalmaktadır. Cevap Bursa. Yer şekillerinin oluşumunda dış kuvvetlerin etkisi oldukça fazladır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin yer şekillerinin oluşumunda diğerlerine göre daha az etkiye sahiptir demiş. Arkadaşlar biraz önce bir sorumuz vardı. Türkiye'de etkisi en az olan dış kuvvet hangisidir demişti. Orada buzullardan bahsetmiştik. Burada da cevabımız değişmeyecek arkadaşlar. Etkisi en az olan kuvvet Türkiye'de buzullardır.
Dağların yüksek kesimlerinde yıl boyu erimeden duran karlara kalıcı kar örtüsü denir ve Türkiye'de kalıcı kar alt sınırı çoğu yerde üç bin metrenin üzerindedir. Buna göre haritada gösterilen numaralı alanların hangisinde kalıcı kar örtüsüne rastlanmaz demiş. Size biraz önce de söyledim, bazı dağlar var, onları çok iyi bilmemiz lazım. Bak Nur Dağları dedim, burada yok. Yıldız Dağları dedim, yok. İzmir'deki Boz Dağlar dedim, yok. Kay-, e, Karadeniz'deki e, Canik Dağları dedim, yok. Güneydoğu Anadolu'da herhangi bir dağ söylemedik ve o yüzden üç numara bizde kesinlikle buzul etkisine sahip değildir. Mesela diğerlerinin ne olduğuna bakayım. bir numarada Bolkar Dağları, Aladağlar olabilir ki Torosların üzerinde etkisi var. iki numara Kayseri Erciyes olabilir. Evet, buzul var. dört numara Kaçkar Dağları. Evet, buzul var. beş numara belki Nemrut, Süphan. Evet, kesinlikle var. O yüzden üç numara bizim cevabımız olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer full yaptıysanız size bunu öğretenin elinden öpmek gerekiyor. bir dört arası yanlışınız varsa kısa bir tekrar işinize yarayabilir. beş ve daha fazla bir eksiğiniz var demektir arkadaşlar. O da en yakın bir zamanda en iyi bilen bir arkadaşınız, hocanız ya da videolardan destek alarak konu açınızı tamamlayın ki sınav çok zorlu bir sınav. Karşınızda çok gün çalışan, her gün çalışan, kulağının artısı arkası terleyen, çalışırken terleyen insanlar var. Onlarla rakipsiniz ve çok eksiğiniz olmaması gerekiyor. Biz burada sizin yanınızdayız, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı yazın. Arkadaşlar bildirimlerinizi açık tutun ki her attığımız paylaşımınızdan hemen haberdar olmanız için. Allah'a emanet, hayırlı günler. Kendinize çok iyi bakın.